Merhaba arkadaşlar. Bir zincirleme suç furyası aldı başını gidiyor. Bugün herkes bunu soruyor bana. Nedir bu? Bir konuşalım. Öncelikle videoyu beğenir ve paylaşırsanız çok daha fazla kişiye ulaştırmış oluruz. İsteyenler açıklamadaki linkten kanala üye olabilirler. Yani mevzu şöyle başladı. İşte şu cezaevinden bilmem ne bilmem ne dilekçeleri verip çıkıyorlarmış. Sonra birisi yazdı şuradan şu kadar kişi çıkmış. Öbürü yazdı işte zincirlemeye çevriliyormuş. Öbürü yazdı şöyle. Arkadaşlar zincirleme suç nedir? Önce bir onu konuşalım. Bir, aynı anda aynı eylemi birden fazla kişiye karşı kullanırsan bu zincirleme suç kabul edilebilir. Yani en basit örneği işte yoldan geçen 5 kişiye küfür ettin. Ulan hepinizin bilmem ne bilmem ne dediniz. 5 kişiye aynı anda küfür ediyorsun. Bu zincirleme suç kabul edilir. Ve bir kez hakaret cezası alırsın, belli bir oranda artırılır. İkincisi ise tamamen saçmalık. Tamamen hemen kaldırılmalı. Hemen. Neymiş efendim? Aynı kişiye aynı suçu birden fazla kez işlediğinde bunların her biri farklı farklı suç değil de zincirleme suç kabul edilir. Tek bir ceza verilir, belli oranda arttırılır. Yok ya. Allah Allah. Yani örnekle anlatayım size. Adam birinin cep telefonu dükkanı olsun. Hırsızın biri planlıyor şimdi. Diyor ki ya hemen diyor girip alabildiğim kadar alıp çıkmam lazım. 2-3 gün sonra diyor tekrar girerim diyor. İşte 3-5 gün sonra tekrar girerim diyor. İlkinde giriyor 4-5 tane çalıyor kaçıyor. İkincisinde giriyor işte yine 4-5 çalıyor kaçıyor. Üçüncüde 4-5 çalıyor kaçıyor. Aynı kişiye aynı nitelikte suç işlenmiş. En baştan bu şekilde planlanmış. Bunu tek suç kabul edip belli bir oranda artırma gidiyor. Saçmalığa bak ya. Saçmalığa bak. Yani bunun mantığı şu. Şener Şen'in hani Namuslu filmi vardır bilirsiniz. Namusluymuş namussuz diyorlar ya, hatırlarsınız. Orada şöyle bir sahne vardı.
Dede! Vatandaşı soyun soyabildiğiniz kadar! Baş üstüne abiciğim.
Heh, ne güzel diyor değil mi? Soyun vatandaşı soyabildiğiniz kadar. Bu yasanın mantığı bu. Bu maddenin mantığı bu yani. Hemen kaldırılmalı.
Devamında gelen sorulara cevap vereyim. Şimdi zincirleme suçun ne olduğunu anladık herhalde. 1. Aynı kişiye işlenecek, aynı kişiye karşı. 2. Aynı suç türünde olacak. 3. Kısa aralıklarla olması makbul diyelim. İlla öyle olacak diye bir şey yok da. Hani gittin, adamın evini soydun. Aradan 2 sene geçti. Lan bu nasıl olsa salak dedin. Bir daha gireyim dedin. Yine soydun. 2 sene daha geçti. Bu hiçbir şey yapmıyor ya. Bunun evini soymak kolay dedin. Girdin yine soydun ha. Olmaz. En baştan bunu planlayacaksın. Diyeceksin ki ilk gireyim, şu kadar çalayım. İkinci de bu kadar, üçüncü de bu kadar falan filan. Yani bu işin de bir adabı var. Nasıl bir adapsa. Dediğim gibi derhal kaldırılması lazım. Neymiş? 4'te 4'ler işte zincirlemeye çevriliyormuş da bu şekilde dışarı çıkıyorlarmış. Bu nasıl olacak ya? Şimdi o cep telefonu örneğimizden devam edelim. Adam girdi. 3-5 tane çaldı, tık. Yakalandı. Ne oldu? Cezaevine girdi ya da girmedi belli bir süre. Davası devam etti. Bilmem nesi, istinafı falan filan aradan geçti bir sene. Denetimle menetimle yırttı diyelim. Bir sene sonra bir daha girdi. 3-5 cep telefonu daha çaldı. Yine yakalandı. Birinci tekerrür oldu. Bu sefer çok büyük ihtimalle cezaevine girecek. Ama yine davalar, bilmem neler, istinaflar, duruşmalar falan filan. Bu sefer belki de 1,5 sene sürecek. O da bitti. Üçüncüye geçtik. Bir daha girdi. Yine yakalandı. İkinci mükerrir. Yani 4'te 4. Şimdi 3 bölü 4 oldu ya. 4'te 4. Vay efendim. Onun da işte 1,5 sene, 2 sene her neyse bir süreç devam edecek. Sen 4-5 senelik bir plan yaptın yani, öyle mi? Kardeşim o zaman bu ülkeye senin gibi adam lazım yani. Sen politikacı ol. Bizim politikacılar 3 gün sonrayı bile planlayamıyor. Sen 5 yıllık plan yaptın. Hakim de bunu yedi yani. He? Hakim de bunu yedi. Hakime diyeceksin ki ya ben bunu en baştan böyle planladım zaten. Ya giderim 5 tane çalarım. Yakalanırım. Bir sene onun duruşması sürer bilmem ne işte bir daha yakalanırım. 1,5 sene bilmem ne. Ben 5 sene planladım kardeşim diyeceksin. Hakim de ha diyecek. Sözün meclisten dışarı. Hakim, savcı hep mal zaten değil mi? Senin kafanda öyle yani. Onlar da ha doğru ya bu zincirleme diyecekler. Buna bir tane hırsızlık cezası verelim.
Diğerlerinde artırma giderim. Kardeşim zaten sen 4'te 4 yani ikinci kez mükerrer olman için birinci suçunun kesinleşmiş olması lazım. İkincisi onun üstüne işlenmiş olması lazım. İkinci de kesinleştikten sonra üçüncünün işlenmesi lazım. Siz hayal dünyasında mı yaşıyorsunuz? Eğer böyle karar veren bir hakim varsa ya hukuktan zerre kadar anlamıyordur, ya gerizekalıdır, yahut kayırıyordur, adam kayırıyordur. Bunun başka bir açıklaması yok. Bu suç bu ülkede böyle uygulanıyorsa, eğer bir hakim veya birkaç hakim böyle karar verdi ve emsal karar teşkil ettiyse bu ülkenin vay haline ya. Vay haline bu ülkenin. O zaman kardeşim bir tane adam belirle. Sabah akşam evine gir çık anasını satayım. Gir, yakalan, çalamadın ya. Aman de ne alacak? Akşam bir daha gir. Çalabildiysen ne ala. Çalamadın mı yakalan ama. 10 kere gir. Bir haftada 10 kere gir. Üçünde beşinde çalarsın. Gerisinde yakalanırsın. Ne alacak ya? Bir kere hırsızlıktan ceza al. Ondan sonra belli oranda arttırılsın. Saçmalığa bak ya. Hele ki 4'te 4'ler. Mevzu tamamen saçma. Bu zincirleme suç muhabbeti de yani bana sormayın artık. Sormayın. Arkadaşlar ben burada hırsızı, uğursuzu savunmak için bulunmuyorum ya. Ben burada bilgi veriyorum. Bana şunu sormayın. Ben her boku yedim. Ne yapayım da cezaevine girmeyeyim? Gir kardeşim. Gir ya. Ki sürekli yapıyorsan gir, bir daha da çıkma ya. Çıkma. Ben burada bilgi veriyorum. Yasal haklarınızı anlatıyorum. Gündemle alakalı bilgiler veriyorum. Çıkan, çıkacak, çıkmış olan infaz kanunları hakkında bilgi veriyorum. İnfaz sistemi hakkında bilgi veriyorum. Adalet sistemi hakkında bilgi veriyorum. Ben burada hırsızı, uğursuzu kollamıyorum. Bir bok yediysen gidip cezasını çekeceksin kardeşim. Çekeceksin. Bunun başka bir yolu yok ya. Başka bir yolu yok. Bu şekilde bana mesaj yazanlara zaten cevap bile vermiyorum. Suç işlemişsindir. Bana ne sorarsan, ya burada şöyle şöyle oldu, böyle oldu. Bana işte haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Bunun hakkında bildiğiniz bir şey var mı? Emsal karar var mı? Bilginiz var mı? Bu sorulara cevap veriyorum. Veya bununla ilgili işte ertelemek için hakkımız var mı? Düşürebilmek için hakkımız var mı? Ben bakarım suçun niteliğine, bilmem nesine. Faydalı olabiliyorsam olurum.
Ama böyle tipler her haltı yiyip de ben ne yapayım da girmeyeyim, girmeyip başkalarının da canını yakayım diyen tipler benden uzak dursun. Onları sevmiyorum. Sevmiyorum. Onlar da beni sevmezler zaten. Bu tipler benden uzak dursun. Zincirleme suç olayı kesinlikle kaldırılmalı. Kesinlikle. Hele o 4'te 4 mevzunu uygulayan varsa o hakimler derhal görevden alınmalı. Bunu da söyleyeyim. Bakanlık da bunu destekliyorsa zaten biz sıçmışız yani. Görüşürüz.